bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya gelen Başak Gümülcinelioğlu, iki bin on sekiz yılından bu yana dizi setlerinde yer alıyor. Genç oyuncu önüne gelen fırsatları çok iyi değerlendirmesiyle dikkatleri çekiyor. sekizinci Gün isimli dizi ile setlere adım atan oyuncu, daha sonra Erkenci Kuş isimli yapımda Deniz karakteri ile büyük dikkat çekti. Yarım Kalan Aşklar isimli dijital dizinin yanı sıra Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan oyuncu, iyi bir çıkışa imzasını attı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisinin başrolünde yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisinin etkili kadın oyuncularından birisi de Başak Gümülcinelioğlu oldu. Ekip ile bir aile ortamı oluşturduklarını o dönemde söyleyen oyuncu, arkadaşları ile birlikte çok iyi bir süreç yaşadıklarını ifade etmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Başak Gümülcinelioğlu, bu önemli yapımın ardından Kanal D'de birincilik elde etmeye başlayan Yargı dizisinin ekibine katıldı. Neva karakterini canlandıran oyuncu için üst üste iyi projelerde yer alması büyük bir şans olarak gözüküyor. Dizi ekibinin birincilik başarısını kutladığı yemekte konuşan Başak Gümülcinelioğlu, biz ekip olarak bir arada duruyoruz, bu çok kıymetli, senaryoyu okurken inanılmaz heyecanlanıyoruz. Korkuyorum ben kendi adıma, bazı yerlerde, açıklamasını yaptı. Oyuncu, dizideki arkadaşları ile iyi bir kenetlenme sağladıklarının altını çizdi. Güzelliği ile de hayranlarından iltifatlar alan oyuncu, bazen senaryo okurken bazen de diziyi izlerken ağladığı itirafını yaptı. Dizinin teknik ekibini de öven ve çok emek verdiklerini anlatan oyuncu, hem keyifli hem de gururlu olduğunu sözlerine ekledi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.